Hepinize merhaba, sevilen seri Mad Max'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırladığınız üzere bu kampı ele geçirmiştik. Ki beni de burada bırakmış. Arabamın benim yanında boyaları var. Vay. Bana oyun başlarken dedi ki Gutgash dedi. Senin de. Aha işte bu. Görev açıldı. Let's go to the görev hadi. Beni ben en baştan çıkarır dedim. Beni baştan çıkarır derken o manada baştan çıkarır değil. Bu araba dönmüyor. Ters dönmüyor. Ben bunu anladım. Bu arada giderken repair edebilmesi için sanırım oh, She flies! Of, tabii ki she flies. Çumçum'un. Dur bakayım, R'ye basacağım. Dur! Yanlış! E'ye basacaktım.
No time.
Ya repair it no time. Hayır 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 hayır. Dur be çumçum. Arabayla giderken çumçum tamir mi ediyormuş? Neymiş? E'ye basıyor. O büyük ihtimal ileride açılıyordur ya. Bende yoktur o. Bakıyorum, basıyorum, basıyorum E'ye. Yok. Çumçum'dan tık yok. Çumçum anca arkada takılsın. Neyse hadi biz şimdi görevi almaya gidelim. Bu kimdi? Gulgaş'ın evi. Gulgaş'ın kendisi miydi o? Adamın adı Gulgaş mıydı? Hiçbir fikrim yok.
The blue tarp means they collect night triplets, so maybe we can get some water.
Hatırlamıyorum da. Suyum var. Şurada bir aslında loot var ama yanlış yere girdim ya. Dur. Girmek istemiyordum ben oraya. Yukarıda ne var? Kule var. Bir harpun. Ya benim harpunu bir an önce scrap toplamam lazım. Nasıl yapacağız? Gidip arabamı çalsam. Acaba siz şimdi bunu biliyorsunuzdur, izlemişsinizdir. En hızlı scrap toplama yolu araba çalmak mı?
See, scarecrow, they're everywhere.
Siz Scarecrow. O Scarecrow'lara işte bizim level 4 harpun gerek be çum çum. Sıradaki görevimiz ne acaba? Çok merak ediyorum. Umarım zorlu bir şeydir.
Witness their dreaded approach.
Çünkü şu ana kadar açıkçası oyunda hani zorlu bir şey çıkmadı. Son görev birazcık zorluydu. O da adamlardan dolayı değil. Tamamen saçmalıklarla dolu. Gel bana şunları 11 16 tane bana sanırım yakıt deposu patlattılar. Patlattırdılar.
Such a moon!
Such a boon! Bir de uhu yaparsa çum çum tam. Tam adamım. Kum fırtınası mı yaklaşıyor? Geldik bu arada abi Gumgaş'ın evine. Bu da Gumgaş'ın evin ilk hali. İskelet. Neyse ya. Öf. Bomboş çöl ortamı şimdi ben ne yapayım? Radyoda yok ki. Ne açayım size? Power FM mi açayım da Justin Bieber mı dinleyelim? Huu. Benim araba tamir oldukça scrap gitse ya. Oil well project ready to be built. Tamam hemen. Al oil well bu bence. Water storage. Small stockpile. Collect börtü böcek. Börtü böcek değil ya, ne börtü böcek. Bu arada geçen yediğimiz köpek mamasının adı Dinky Dinky'ymiş ya. Dinky değil mi? Dinky Dinky mi? Neyse. Köpecik ne oldu? Ben o köpeciği istiyorum fakat yok. Nerede köpecik?
Kız sen yine, sen erkekmişsin. Allah belanı versin. Ben geçen bölüm sana dayadım. Öf pis. Pis diyorum da pisliğini yapan benim. Gidiyorum bir de adama pis diyorum. Bu oil well nerede? Ben bunu nerede yapabilirim? Hacosi bu mu? Bence bu. Dur bakayım. Yaptım. Yaptım, yapmıştım. Yapacaktım, az kaldı. E ben şimdi bunu yaptım. Mesela bunun bana yararı ne artık? Magnum Opus is automatically refilled when entering the stronghold. Vay, demek ki bana yararı buymuş. Ben buraya girdiğimde artık ben bunlara oil well yaptım ya. Oil well dedi de yağ kuyusu. Ben bunu yaptığım için artık girdiğimde arabamın benzini otomatik olarak yenilenecek. Vay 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 vay, ben senin canını seveyim ya. En sevdiğim gumgaş sensin. Gumgaş mısın ne halsan. Şurada karşıda scrap var, onları almaya gidiyorum. Hop bir de. Hop bir de. Çok yalandan zıplıyor Max. Bu neymiş? Hayır hayır hayır, parçalarını istemiyorum ya. Ben scrap istiyorum buradan. Oha, bir an bunu heykel sandım. Meğersem <laughs> adam çıktı. Location %100 looted. Vay, günlerdir burada takılıyorum anca %100.
It's Gutgash you want if you got something to trade, Griffey.
It's good gosh. Tamam. Şimdi geldik Good Gush'la konuşmaya. Hadi bakalım ne teklif edecek bana.
So, killer.
Öldük. Seni pis katil dedi.
Little Count Carburetor says you mean to bust through the jaw.
Evet.
I'm going to Gastown.
Jaw'dan geçeceğimi falan söyle işte.
Sure you are.
Jaw'dan geçip Gastown'a gideceğiz ya.
Now me, I know a lot about Gastown, Jaw.
Emin ol yapacaksın diyor. Ben Gastown hakkında çok şey biliyorum.
I trade goods in and out of there all the time.
Hem Jova hakkında da. Devamlı orada alışveriş yaparım diyor.
You want something?
Bir şeyler alıp satarım.
Say it.
Ain't no sweet talking you, is there?
Eğer bir şey söyleyeceksen hemen hemen söyle, adamın asabını bozma dedi.
All right. I seen that harpoon device of yours.
Çok tatlı konuşan biri değilsin değil mi diyor. Hemen konuya girdik ya.
Not bad.
Senin harpununu gördüm. Çok kötü değil.
Needs a little something extra, though. Sort of a final flourish, let's say.
Ama bir şeyler lazım senin harpununa. Son bir dokunuş.
And that's where you come in.
Ve işte burada sen devreye giriyorsun dedi.
Now, the jaw looks imposing, but it's got a weakness.
Jaw imkansız görünüyor ama bir zayıflığı var.
The hinges. Your harpoon could be the key. Not with that weak jag tip.
Harpun anahtar olabilir girişin için. Çok baba adammışsın lan.
You need a piece tougher.
Sakallarını yedi.
Something called the talon.
And you have it.
Talon.
I know who does. A nuisance of a noose man named Dimrim.
Talon diye bir şey lazımmış bize ve kimde olduğunu bu adam biliyormuş.
Dimrim could use a little lesson in manners. Him and his whole convoy.
Dimrim diye bir adam sanırım. Yok, Dimrim.
So I relieve Dimrim of this talon. By force, I reckon. You and I square?
Yes.
Yeah.
Then we be square.
Then we be square.
Ben böyle Stronghold dolaşıp dolaşıp arabama parça buluyorum. Bir öncekinden gövde buldum. Bundan şimdi harpun bulacağız. Ama nasıl harpun bulacağız? Şöyle ki bir konvoy varmış. Dedi ki onlara gidip birazcık terbiye öğretmen gerek. Bu konvoyu bulup şimdi biz imana getireceğiz. Deyim yerindeyse. Daha sonrasında bu adam da bize sanırım Talon, yani bizim harpunun 4. leveli mi artık kaçıncı level artık yenisi mi ya da Nereye gidiyoruz?
What were good guesses words?
Çum çum.
Some bandit called Dimrim has a jag tip for the harpoon, called the Talon.
Ha, Dimrim'deymiş harpunun ucu.
I'm gonna take it from him.
Indeed. Yes, we need something stronger.
Talon dedi de pençe.
Yes, but I doubt anyone will give this talon up without a fight.
Savaşmadan talonu vermez dedi.
I need it, I go get it.
Ya damlatıyor araba.
What happens, happens.
Bak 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 Allah. Aa, egzoza bak, ben bunu yeni görüyorum. Find Rim Dim kamyon. Kamyon. Kamyon ne? Konvoy. Ne diyorum? Konvoyunu bulayım ben onun da. Benim arabam o kadar güçlü değil ki. Rimdim'le savaşacak kadar.
Keep the car safe.
Keep the car safe.
Yes, I will protect your sake. But don't be long, please.
Şş, bana burada loot gösterdi ama loot yok. Ben mi bulamıyorum? Bunların içinde de kapılarını mı kırmam lazım? Hiçbir loot yok. Scrap palet scrap var dedi. Büyük ihtimal burada evlerin içinde. Şunların içinde. Mi? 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 Ma. Aa, su istiyorlar. Gelin vereyim. Gelin gelin. Elbet bir gün size benim işime yarayacaksınız. Ben size su verince acaba ben karşılığında ne alıyorum bunun? Hiçbir fikrim yok.
No, no more.
Al.
Drink.
Al al. İç hepsini içme, ağzını kırarım ha. Bir de bunların sadece bir tanesi niye içiyor? Acaba ağzına alıp anne kuş gibi dağıtıyor mu diğerlerine?
I'm too weak to care its treasure.
Yarısını işte öküz.
But not you.
İnşallah böbreklerin hastalanır.
Oh, I'm near.
Buzarts dedi. Akbabalar dolaşıyormuş. Siz? Dur fare. Ben bunu yerim. Yerim. Yakala. Es. Pırçık. Kill creature. Aman. Ha! Şimdi oldu. Da karnım tok ki. Niye yaptım böyle bir şey acaba? Size ne oldu be garibim ya? Üf, çum çum arabayı getir. Nasıl getiriyorduk arabayı?
Bring the car!
Çum çum.
He can't get here.
Buraya gelemez. Oraya takıldı. Bu çum çumda beyin varsa benim adım Eren değil. Bu arada açıklığı gördüm. Ne yaptın sen arabayı? Çum çum. Scrap mıkrap yok burada. Varsa da ben göremiyorum. Son bir şey deneyeceğim. Aklıma o geldi. Aa, buldum scrap'ı. Dur! Ne yaptın ya Max? Aman harpun atacaktım ben oraya. Öf, gitti, kurşun kalmadı ki. Level 1 hadi artık yeter. Dinki dinki değil de kimdi mekan? Dinki di değil. Dink dink değil. Hatırlamıyorum. Hadi onun yanına gidelim.
Long shot stalk this region, Saint.
Oo. <laughs> Ne güzel uçtum ben öyle. Bir de ayrıyeten burası ne güzel. Pamukkale travertenler gibi. Ana! Çok beğendim. Eren bunu beğendi. Eren bunu beğendi. Adamı da... Hadi şunu bari kıralım da. Belki devrilir. Çünkü bunların devrilmesi benim çok hoşuma gidiyor. Bu adama düzgün bir gidiş yolu yok mu ya? Ben insan gibi gidemeyecek miyim? Find Dim Rim's Convoy. Ha! Bu adam konvoyda devamlı hareket halinde olduğu için ben bulamıyorum kolayca yerini. Dur bakalım, ben şuradan gireceğim. Yuhuu! Girmeseydim de olurmuş aslında. Bas. Bir daha bas, şurada araba var. Yaklaştık sanırım. Çünkü haritada devamlı yer değişiyor. Ring ding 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 ding. Buldum. Ding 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 ding. Ding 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 ding. What the dinky dinky said. Pa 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 pa.
Track!
Ha! Konvoyun yolunu buldum ben. Ama ben, adam dedi bana sen bir yolunu bulursun dedi, ben de buldum. What the dinky dinky said. Pa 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 pa. Pa pa. Şu an konvoy arıyoruz. O arada da ben kendi radyomu açtım.
Dim Rim's convoy.
Komutan efendim.
It's on the move.
Dinkin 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 ding. Geliyorlar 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 geliyorlar.
Guards are in our favor!
Şimdi biz size ne yapacağız?
Back to what was it?
Kapıştım ben sizde. Niye böyle bir şey yaptım? Bas. Kim? Bir numarayı mı öldüreceğim ben? Yoksa onun bir numaralı adamı mı?
Huh? His tank's laid bare!
Ya o şeyi harcamasaydım.
Dominate! The red tank! The leader is exposed!
Leader is exposed.
Somebody!
Woohoo! Scrapulans buldum. Arabam yanıyor, arabam.
The car! The hurt!
Get out of vehicle. Çıktım çıktım, 4, 3, 2. Çıkmasaydım neler olacaktı başıma. Al göstereyim de belki korkarsın. Ne bileyim. Yok ki yok ki, kurşun yok ki. Sakın tamir olma. İnin bakayım arabadan. Var mı? Var mı delikanlı? Delikanlı var mı inecek? Yok. Almost done dedi. Çabuk çabuk çabuk. Nereye almost done? Daha biz ama yani dinki de şey çum çum. Motorum bozuk bu arada.
He's getting away, Saint!
Getting away niye? Çünkü çok yavaşsın. Hadi bir daha. Bastır. Ben bu arabayla çok açıkçası umutlu değilim. Harpunla da çok umutlu değilim. Ama ben onlara şimdi yetişirim. Arkadan sürpriz motherfucker yaparım.
Akşam vakti çöl havası da. Ama aha yetiştim bile.
Their lead truck, it carries a great and powerful artifact on its hood. Huh? Serve us well to wield such a mysterious force.
Üstünde powerful artifact var diyor. Şimdi biz bunun hood'undaki bu adamı yenersek bunun hood'unda bir şey var.
Look, he's up for spinach.
Neydi onun adı? Bir nasıl anlatayım? Orman ent dedi. Ne olabilir ki orman entin Türkçesi? Beni yoldan çıkarmaya çalışıyorsun ama çıkmam.
Finish him!
Hediyelik eşya. <laughs> Arabamı hood'una takabilirim. Cin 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 cin. Ben size dalıyorum da siz bana niye dalmıyorsunuz bre?
A war machine rolls nowhere without wheels.
Dur. Koş. Bu arada sen çok pislik birine benziyorsun. Al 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 al. Al içeri al al.
Watch the whirling man shredder!
Çarpamadım herife ya. Oy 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 oy. Onun yerine taşları, dağları, taşları çarptım. Maazallah nazar değmesin. Çarp duvara çarp. Çok güzel sıkıştırdım be. Yaşayayım be. En iyi Mad Max'çi be. Çıkar herifi içinden. Çıkardım. Oldu bence. Dur dur, level 4 harpun istemiyorum ben. Bakalım kim kazanacak. Bu arada bunların bossları öldü abi. Ben hala neyle uğraşıyorum bilmiyorum. Bosslarını ben çıkarttım dışarı. Arabam yanıyor, arabam yanıyor. Şuna ben son bir çarpış yaparım. Çık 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 çık. Çum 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 çum.
So the stick bites the mighty!
E ben herifin bosslarını yendim. 3 shotgun shell. Aha! İşte. Gel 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 şimdi gel. Doldur onu. Gel gel gel. Şimdi seninle biz kapışacağız.
How's it going?
Gel bakalım.
Oh dear,
İşte şimdi best kill geliyor. Ne oldu zibilik? Ha? Acıdı mı? Yandın mı? Sıcak mı bastı biraz? Bak bu soğuk şey çöl akşamında. Sen ne yapıyorsun? Patlatırım.
oh, here it comes!
Patlatırım seni ben.
The mighty Duster!
Patlatırım kendinden. İnşallah benim arabam patlamaz. Bastır. Gitti.
İn bakalım.
Power package for our revered prop.
Detach Hood Ormanın. Ha şimdi tampona takmak için aleti alabileceğiz.
Talon is now ours.
Aa, çok zevkliydi. O kadar zevk aldım ki size anlatamam şu an. Şuradan scrap alayım. Scrap öncelik.
And seize the scribe ornament.
Scrap benim önceliğim. Ha biz şimdi bu ormanıntı alıp önümüze takıp adama diyeceğim ki bak adamı ben yendim.
Hurry!
Hediyelik eşyayı.
Smoke attracts scavengers.
Aha scavenger'ları çekiyor dedi. İşte bunu takabileceğim artık. Install front, install back. Exit ne? Öne mi gider ki bu, arkaya mı gider? Ben belki bunu değiştirebiliyorumdur. Story mission complete. Okay. Ha ben şimdi talonu aldım. Öne taktım da. Ben bunu ucuna nasıl takacağım?
So this is a Talon.
İşte burada.
How does this help me?
Bu bana nasıl yardımcı olacak?
It's fashioned into a hood ornament, huh?
Gidelim.
An unprofane figure made to bring luck to these heathen.
Nereden gidiyoruz? Aha yol mavi oldu. Yeşil oldu.
This is a job for Jeet. Yes, Jeet, Jeet.
Çok güzel.
He's a master of projectile and weapons and blastings.
Şunu patlatabiliyoruz mu? Gidelim bir bakalım. Yol üstünde.
You'll know what to do with it.
Bu da gitti. Level tehlike leveli 4'e düştü. Şurada bir loot mekanı vardı. Oraya çıkamayacağım şimdi. Şurada bir araba var. Bu bizim... Aha, ben aslında hazır şu an görev üstünde değilim. Çum çum arabayı getir. Ben bununla gideyim. Hem bana belki scrap gelir. Bu arabayı açtık mı onu da bilmiyorum.
This could work as cover.
Yes yes yes, ben buna gidiyorum. Hemen haritadan yerimizi belirleyelim. Gutkaş'ın yanına gideceğiz. Bu arada buralarda Share the scrap, encounter, intel encounter. Neyse ben direkt Gutkaş'a gidiyorum. Yan görevleri ne kadar sevmediğimi bilirsiniz. Var mı bu arabanın bir özelliği? Basıyorum space'e, hiçbir şey yok. Ya tekerleği biraz yandan yemiş. Keşke gitmeden önce çumçuma ben bunu tamir ettim. Yalnız benim arabadan bayağı daha fazla hızlı bu. Şu an fark ettiniz mi bilmiyorum. Sesi çok düşük. Muhtemelen bu 8 silindir ama egzozlar sıkıntı. Egzozunda hiç ses yok. Çıkmıyor. Eli Camp just edit scrap. Tamam, teşekkür ederim. TŞK Eli Camp'a. Arkamdan biri geliyor. Aha sağlam bir araba. Brr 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 diyor bana. Niye gittin? Şurada bir fare var. Eğer öldürebilirsem. İki tane fare var. Aha iguana. En sevdiğim hayvan. Hem yedikten sonra belki midemde renk değiştirir. Öldüremiyorum ki. Öldürmesi sıkıntı bunları. Şimdi. Aa! Çok güzel ye. Ye ye ye. Çiğ çiğ iguana ye. Pis Max. Çum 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 çum. Çum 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 çum. Şurada şeyi merak ettim. Arkamda bak yanan ışık var. <laughs> Tepe ışığını yesinler senin. Yanan ışık diyorum. Ateş var ateş. Acaba o ateş kim yakmış onu? Orada kesin kampçılar var. Gece gece gidip ben onları aslında öldürsem var ya kimsenin ruhu duymaz. Zaten nasılsa kanun diye bir şey yok. Huu.
Bu ne? Toşbil heykeli mi? Neden olmasın? Şu an görevi bitirdik, adamın yanına gidiyorum ama Max alırken pençeyi şey dedi. Hani bu pençe bana nasıl yardım edebilir ki dedi. Şimdi bakalım göreceğiz nasıl yardım edebilir. Harpunda çok acaba... Benim harpunumu level atlatsın yeter. Ben gari başka bir şey istemiyorum. Tamam, bunu da kattık. Umarım güzel bir scrap verir bu bana. Çum çum da inşallah arabamı getirmiştir. Geldik. New vehicle, tamam. Project rewards ready in 17 minutes.
My patience wears thin.
Acaba neyden bahsediyor? Sabrım kalmadı artık dedi. Aman zibidi.
Guess I can sleep tonight.
Sabrı kalmamışmış. Şurada bu arada görev var ha. O kız mı o?
You, over here. Please help me.
Ederim ederim. Ne istiyorsun kız? Söyle bana.
Hey, Dune Drifter. I've something to tell you.
Sana söylemem gereken bir şey var dedi. Ben de seni istiyorum kız.
Me and my child, on our way to our new master.
Zilli. O çocuğun mu?
Our rig was ambushed by buzzards.
Aa, böyle bir bağlanmaya hazır değilim ya. Kusura bakma.
But we fled.
What do you want?
There's hidden things in the rig. A treasure for someone like you.
Why tell me this?
Senin için bir hazine var dedi Rick'te. Rick dedi neresi ki?
I'll do nothing for you.
Bana niye söyledin bunu?
I have a feeling you may yet. The rig still sits in the tunnels. Go there and see.
Tünellerde duruyor dedi. Tamam bakalım neymiş hazine acaba? Beni acaba tuzağa mı sürüklüyor?
You help me, please.
In the Buzzard Belly. Tamam dur, bir ara yapacağım inşallah senin görevini.
Where will they take us? The tunnel is beyond the wall. They call it the Dead Barrens.
Dead Barrens?
Dead Barrens'ta. Ha, oraya gitmem için önce Joe'u geçmem lazım.
You better get through that jaw first.
Al bakalım.
All around us, the grounds were covered in wet, salty water full of life.
Boş konuşuyor.
My people believe this water will come back to us on our day of reckoning.
İnsanları inanıyormuş ki su bize geri dönecek. Biliyorsunuz en büyük sorun susuzluk burada.
We must patch our ship together and make her whole once more.
Ha, ben yeni söktüm. Bu adam zamanında kaptanmış.
You believe that?
Gemi kaptanı.
They need to cling to it.
Büyük ihtimal korsan gibi bir şey. O sakal da o yüzden.
Now, personally, I see an acute necessity to armor this wreck up, prepping for the wave of man scum which will soon come crashing down. The War Boy Army. Lord Scrotus, back from the dead.
Scrotus ölmemiş mi?
Help me get the steel I need.
İhtiyacım olan çeliği almama yardım et.
Now, not the brown rotted sheets of wafer you find out here, but real prime steel.
Ama gerçekten ana çelik istiyor bu.
With it, I can reward you in armor or scrap, and find plenty extra Fix up my hull.
Düzgün bir çelik istiyor. Bunun karşısında sana istediğin armor'ı, scrap'i veririm ve kendi yuvamı da güçlendiririm dedi. Ironclad Fate. Gutgash needs some prime steel in order to patch up his stronghold. Aynen. Bu, kendi evini düzenlemesi için benden steel istiyor. He believes this steel can be found in the tunnels in the east. To the east. Doğudaki tünellerin içinde olduğuna inanıyor. Unlock the Fracas Frame Armor Upgrade. Tamam. Bu görevi yaparsak Fracas Frame Upgrade Armor Fran Fran Fracas Fran Tran Crane. Ondan alacakmışız. Bakalım bakalım, hadi inşallah bulursak. Bu hala. Dur, sen kadın mı oldun?
The Hunchback might need more.
Hah, adam gitmiş, kadın gelmiş. O zaman birazcık daha. Oh yeah bebeğim. Oh yeah bebeğim. Oh yeah bebeğim. Bak. Oh yeah bebeğim. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Yeter. Bittim ben. Tamamdır. Şunları yapmak için 3 parça istiyor bir de. Bu maşallah. Şşt, Gutgash. Oğlum senin bütün adamlar tövbe yarabbim meyilli vermeye. Adamlar değil. Neyse, siz ne yapıyorsunuz orada bir... Ne yapıyor bu deli? Sen ne yapıyorsun orada? Peki ya sen? Water storage. Ya ben bunları water storage yapayım. Valla acıdım ben bunların hallerine ha. Dur şunu haritada bana göster yerini de. Aman yani. Tamam. Ne kadar? Bu adamlar ne kadar böyle aç mı diyeyim? Ne diyeyim? Bir garaja girelim bakalım var mı yeni yeni şeylerimiz? New. Arm. Ah. 300. Bir dakika, kaç var? 322 var. Armor istemiyorum. Geri gel. Geri gel garaja. Yeni tekerleğim var. Yeni rimsim var. Jant. Border spikes'ım var. Bunu yüklersem preview R. Yanlara bunu takacaksın. Bu mu yani? Bu kadar mı? Şu mu? Şu ikisini takmak için mi? İstemiyorum. Dur! Ha, Jack Build'e geri döndük. Yeni jantlara bakalım. R. Preview. Pff, iki tane çivi çakmış diye benden gidecek 300 tane şey isteyecek. Geçeceksin anam sen onları. Yeni tekerleklere bakalım. R. Hani çok bir handling. Benim handlingim şu an ekside gibi. Bunu takarsam bayağı bir handling geliyor. Kaç istiyorum? Bu da 300 istiyor. Ama Eren bunu yer mi? Yemez. Yeni exhaust'um yok. Yeni motorum var mı? Handling'im iyice azalacak yalnız bunu takarsam. Yeni motor var da. Thunderfun. Harpun'u mu? Level 2 yapsam? Ne dersin? Olur mu? Hı? Hadi hadi. Hadi ben de istiyorum, biliyorum bunu. Hadi hadi tamam, artık harpunumuz level 2. Okey. Zaten başka bir şey benim scrap'ım kalmadı. Bugünlük kesiyorum burada. 22 scrap'ım kaldı. Benim sanırım yayın dışı birazcık scrap toplamam gerekiyor. Çünkü scrap konusunda bayağı bir sıkıntım var. Arabayı geliştirmek istiyorum fakat geliştiremiyorum. Çok fazla uzun da tutmak istemiyorum bu bölümü. Hem siz sıkılıyorsunuz hem analitikler koskoca 50 dakikada çeksem sadece 7 dakika izlediğinizi gösteriyor.
Şaka bir yana. Bugünlük burada kesiyorum. Umarım eğlenmiş beğenmişsinizdir. Oyunla ilgili şöyle bir sıkıntım var benim aklımı karıştıran. Nerede açıklama review okuduysam, yani review dediği açıklama değil de ne? İşte arada böyle devamlı oyunlar, İngilizce açıklamalar, bilmem neler, araştırmalar İngilizce olduğu için arada işte Türkçe kelimeleri bulmakta zorlanıyorum. Review neydi review? Oyun incelemesi. Hah! İncelemelerde gördüğüm şu ki oyun baya baya uzun sürüyormuş. Hani 20 dakikalık bölümlerde bu yani tahmin ettiğim şekilde giderse 200-400 bölümde falan bitebilir sanırım. Yanlış değilsem yan görevleri yapmasak bile. Bakalım artık gidişata göre bakacağız. Umarım eğlenmiş beğenmişsinizdir. Benden bugünlük bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.